Herkese selam. Hey Canlı Tahminler kanalına hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, dün yine olasılık kombinasyon kazanç sisteminde kazanç sağladık. yüz bin üzeri kazanç sağlandı. Değerli arkadaşlar, ekranda tahminleri görüyorsunuz. Birazdan sizlere tahminleri söyleyeceğim. Bu tahminlerin dışında da iki tane yüksek oranlı tahmin söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi e, dünle alakalı biliyorsunuz ki arkadaşlar, olasılık kombinasyon kazanç sistemi bütün e, tahminlerin tamamının kazanmasına gerek yok. Böyle güzel bir sistem. Sadece bütün e, tahminlerin tamamını oynamak gerekiyor. Bunu da her seferinde söylediğim gibi önemli olan yüksek ve büyük kazanç. Küçük kazançlarla bizim işimiz yok. Biliyorsunuz ki işte yirmi bin, elli bin, yüz bin bunları zaten her, her seferinde her zaman sağlıyoruz. Her zaman hedefimiz beş yüz bin ve bir milyon üzeri kazançlar. Kazanç sistemlerine ek olarak arkadaşlar yeni bir sistem daha geliyor. Üyeliğimize efsane beşli üyeliği geliyor. Onu da zaten yaklaşık bir hafta iki haftadır bahsediyorum. Daha yeni bitti. Bugün itibariyle onun da bilgisini vereceğim. Değerli arkadaşlar, beğeni atalım, abone olalım. Kazanç sistemleriyle alakalı her zaman zaten burada paylaşımlara devam ediyoruz. Ee, şimdi genel olarak da her zaman söylüyorum arkadaşlar, sadece bir teşekkürler yazarsanız yoruma bununla alakalı da memnun olurum. Şimdi genel olarak komple şu anda kazançlarda çok ciddi kazançlar sağladık biliyorsunuz ki. E, biliyorsunuz ki daha yeni bir gün önce de aynı şekilde kazanç sağladık. E, onda da yüz yirmi sekiz bin lira kazanç sağlamıştık. Şimdi kazanç sistemlerinde tabii ki arkadaşlar her zaman söylüyorum, risk almadan hayatınızda hiçbir şey yapamazsınız. Önemli olan risk alıp devam etmeniz ve kazanç sistemlerinin özelliği arkadaşlar her zaman düzenli şekilde devam edeceksiniz. Kazanç sistemleri zaten belli. Sadece oynuyorsunuz, kazanıyorsunuz. Her gün kazanmasına da gerek yok. Olası kombinasyonda da her maçın kazanmasına gerek yok. Örneğin şu anda e, sekizde yedi oldu süper üçlü üyeliğinde. E, dün sadece e, başarısız oldu seviye ikide. Seviye birde full geldi yine. Aynı şekilde son bir haftada süper üçlü full çekti. Şimdi şu, bununla alakalı da zaten her seferinde söylüyorum. Haftada hedefimiz her zaman için dört, en az dört başarı. Yani bu dört başarı yakaladığımız zaman da zaten nereden baksanız yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz katı kazanç sağlamış oluyor. Bu da zaten çok çok e, kazanç, e, kazanmak istediğiniz rakamın çok çok üzerinde. Şimdi bununla alakalı da zaten her zaman burada bilgilendirme sizlere yapıyorum. Kazanç sistemlerinde her zaman için değişiklik sağlıyorum. Ee, bununla alakalı da zaten yeteri kadar artık videomuz oldu. bin üzeri artık videomuz var.
Her kazanmış videonun bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Beğeni atalım arkadaşlar. Lütfen abone olalım iki kanalımızda. Aynı şekilde de açıklama kısmını okuyarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar topluluk bölümünde de kazançları paylaşıyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki tahminleri burada sizlere her zaman veriyorum ve aynı şekilde kayıt kuponlarına kaydediyorum. Oynanmışları, örnek kuponları, tavsiye miktarları yedi yüz elli bin T L biliyorsunuz ki her seferinde. Olası kombinasyonun kayıt kuponları da aynı şekilde kombinasyonları, üyelere gönderilen kombinasyonları aynı şekilde burada da kazanmış olarak sizlere paylaşıyorum. Aynı tahminleri her kazanmış videodan da bir öncekinden gerçekliğini kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar kazanç sağladığımızı zaten genel olarak görüyorsunuz. Şimdi iddaada da bazı değişiklikler oldu arkadaşlar. Yine yine benden duyacaksınız. Ee, biliyorsunuz ki daha önceden bahsettiğim gibi e, daha önceden ne yapıyorlardı? İşte e, bir bahis kazandığı zaman onu bekletiyorlardı. İşte on beş dakika, yirmi dakika. Eğer ki kaydettiğiniz kupon falan varsa veya sadece o maçınız varsa, başka kasanızda para yoksa, sadece o maçın ödemesini bekliyorsanız ne yapıyorlardı arkadaşlar? Parayı bekletiyorlardı. Neden? E, siz tekrar oynayacağınızı bildiği için tekrar para aktarmanızı bekliyor. Te-, para aktardıktan sonra da parayı hesaba geçiyorlar oynadıktan sonra. Yani böyle bir saçmalık dönüyor. Ee, önceden de dönüyordu. Dün de aynı şekilde olanlar olmuş, üyelerden bahsettiler. Şimdi e, öyle bir sistem ki e, tamamen e, şu anda iddaada, algoritmada çok değişik e, bir şey başladı. Kişiye özel algoritma var arkadaşlar. Siz daha girer girmez e, maç gözüküyor diyelim, oynayacaksınız, gözüküyor. Paranızı attığınızda hemen arkadaşlar o maçı kapatıyor size. Peki bunu nasıl yapıyor? Neden kapatıyor? Nereden biliyor tutacağını? Şöyle, herkesin istatistik verisi arkadaşlar yapay zeka tarafından kontrol ediliyor. Zaten biliyorsunuz ki ben bir veri bilimciyim. Bununla alakalı zaten genel çalışmalarımız var her seferinde. Her seferinde de anlatıyorum sizlere. Şimdi yapay zeka bunu fark ediyor arkadaşlar. Mesela şöyle söyleyeyim. İnsanın bile istatistiği var dünyada. Herkesin bir istatistiği var. Herkesin kişiliği farklı çünkü yaptıkları farklı. Günlük hayatında yaptığı farklı. Mesela aynı yoldan yürümek gibi, aynı kafeye devamlı gitmek gibi, yaptığınız alışkanlık gibi, saçınızı tarama şekliniz gibi tamamen arkadaşlar bu da bir algoritmadır. İnsan algoritmasıdır. Bu da arkadaşlar yapay zekayla bunları tamamen iddaada da ne yapıyorlar? Örnek.
Pazartesi başladınız oynamaya. Bir dahaki pazartesiye kadar oynadınız. Tekrar oynadınız. Tekrar devam ettiniz. Bir ay. Son bir aya baktığında yapay zeka mesela bakıyor, diyor ki cuma günleri üç tane kupon yapmış. Birinci kuponu yatmış, ikinci kuponu yatmış, üçüncü kuponu kazanmış. Son dört haftada. Ne yapıyor yapay zeka? Tak, üçüncü oynayacağınız kuponu engelli, engelliyor arkadaşlar. Bunu engellediği zaman arkadaşlar zaten diğerlerini tutturamamışsınız yapay zekaya göre. Ona da tek tek herkese engel olmuş oluyorlar. Bununla da çok karşılaştık. Bunun istatistik verisini de çıkarmıştık. Hatta e, bir tane üye de aynı şekilde o yazdı. Hocam dedi böyle böyle bir şey var. Sizin dediğiniz gibi ben baktım böyle oldu. Ekranda video çekmiş. Bunu dedi yayınlayayım mı? Dedim hiç yayınlama, gerek yok. Çünkü yayınladığın anda hemen YouTube kanalını kapattırıyorlar. E, işte öyle şeylere izin vermiyorlar. Yani inanılmaz önlem alıyorlar arkadaşlar. Bunu da tekrardan belirtmek istiyorum. Çok farklı e, matematiksel çalışmalarımız var arkadaşlar. Yapay zeka ile. Uygulamamızı da biliyorsunuz ki bitirdik. Sadece şu anda veri sağlayıcı şu anda çok ciddi rakamlara ulaştı. Veri sağlayıcıyı tamamlayamadığımız için, alamadığımız için şu an veri sağlayıcıyı tamamladıktan sonra e, tamamen bir yapay zeka olarak uygulamamız hazır. Hey Canlı Tahminler olarak İnşallah onu da en kısa zamanda e, başlayacağız e, ve artık uygulamanın tanıtımını yapacağız buradan. Uygulamanın çıkardığı tahminleri buradan yine video olarak paylaşmış olacağız arkadaşlar. E, tamamen zaten biliyorsunuz ki YouTube kanallarımızın ikisinde de şu anda ilerleme tuşu kapalı. E, tamamen onu da uygulama açıldığı zaman açacağım. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Sizler de beğeni attıkça, abone oldukça da yavaş yavaş da ilerliyor. Daha hızlı ilerlemesi için de e, o tuşu açtıktan sonra da daha hızlı ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi e, değerli arkadaşlar on tane ekranda tahminleri görüyorsunuz. Bu tahminleri sizlere söyleyeceğim şimdi. Peki nasıl oynuyorsunuz? Olası kombinasyon nedir? Olası kombinasyon tamamen arkadaşlar belli sayıdaki maçı birbiriyle kombine etmek anlamına geliyor. Amaç buradaki bazı maçların kazandığı maçları bir araya getirip kazanç sağlamak. Bu olası kombinasyon kazanç sistemi de buradaki tahminler yüzde doksan bir tahmini, üyelerin tahminleri tamamen yüzde doksan dokuz özel tahminlerdir. Şimdi buradaki tahminleri de üyelerin tahminleri farklıdır her seferinde. Buraya da zaten her zaman güzel tahminler de atıyoruz, biliyorsunuz ki zaten kazanç sağlıyor, görüyorsunuz. Şimdi şöyle bir durum var. Bu kazanç sisteminden kazanç sağlamak için ister yirmi T L'den oynayın, ister elli T L'den, ister de benim ta-, tavsiye ettiğim yedi yüz elli veya bin T L'den oynayın. Toplamda yapmanız gereken kombinasyon tamamen bütçenize göre olabilir. Bunu ister on iki kupon, on üç kupon, on beş kupon yapabilirsiniz. İster otuza otuz üçe kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. Bunun da E, yöntemi şu şekilde. İster maçlar şu anda e, biliyorsunuz ki hepsi tek maç. İster tek tek riske girmeden oynayın. İsterseniz de ikili ikili yapın arkadaşlar. Daha az risk yaparak. Tabii ki her ikiliyi kullanarak mesela birinci ikinci maçı seçtiniz. İkili olarak bitti. İkinci üçüncü maçı seçiyorsunuz. Dördüncü beşi beş, altı, yedi, sekiz bu şekilde yapıyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar tek çift yöntemini yapıyorsunuz. bir, üç, üç, beş, beş, yedi devam ediyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? iki, dört, dört, altı, altı, sekiz bu şekilde ikili olarak kombinasyon yapıyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar daha çok riske girmek isterseniz de en zaten ideal devamlı yaptığımız kazanç sağladığımız üçlü kombinasyon. Onu da her ikiyi kullanarak arkadaşlar kombinasyon yapabilirsiniz. Her iki tane seçtiğinizde bir tane farklı olacak şekilde kombinasyon yapıyorsunuz. Daha çok riske girmez, girmek isterseniz üç tanesini sabit yaparsınız. Aynı şekilde seçip bir tanesi farklı olarak yaparsınız. beşte de dört sabit bir farklı. Şimdi arkadaşlar tahminleri sizlere söylüyorum. İki tane de sürpriz tahminimiz var. İkisini de söyleyeceğim size. Hem ilk yarı M S hem skor tahmini olarak. Şimdi arkadaşlar Çorum maçından başlıyorum. Birinci maç Çorum maçı karşılıklı gol yok. İkinci maç arkadaşlar karşılıklı gol yok. Üçüncü maç iki buçuk üst. Dördüncü maç iki buçuk üst. Beşinci maç karşılıklı gol yok. Altıncı maç iki üç gol. Yedinci maç iki buçuk üst. Sekizinci maç karşılıklı gol yok. Dokuzuncu maç karşılıklı gol yok. Onuncu maçta arkadaşlar iki buçuk üst şeklinde toplamda on tane tahmin sizlere ilettim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar saat on üç otuzda Çorum Keçiören Gücü karşılaşması var. Ee, şunda karşılıklı gol yok verdik o maça ama sürpriz olarak da böyle bir tahmin çıktı. Bunu da tek tek değerlendirin arkadaşlar. Sonra ben yok birleştirdim, ikisini yaptım, şöyle yaptım, böyle yaptım demeyin. Böyle oynanmaz çünkü. Benim söylediğim gibi yapın lütfen. Aynı şekilde de e, bunu tabii ki ikili olarak da yapacaksınız. Ayrı mesele. Şimdi e, şöyle hemen söylüyorum sizlere. Şimdi Çorum Keçiören Gücü karşılaşmasından arkadaşlar ikiden bir e, tercih diyorum. ikiden bir bunu tek olarak oynayın. Bunu oynadınız tek olarak. Bunun dışında arkadaşlar iki bir skor diyorum Çorum'a. Aynı şekilde bunu da tek olarak oynayın. iki kupon yaptı. Tamamen olasılık maçlarının dışında.
Bunun dışında arkadaşlar bugün biliyorsunuz ki derbi var. Fenerbahçe Trabzonspor. Bunu da özel olarak aynı şekilde çıkardım. Bu maçta arkadaşlar ikiden bir aynı şekilde tek olarak oynayın. Skor olarak da yine ikiden bir yapın arkadaşlar. Ne yaptı kupon sayısı? dört yaptı. Onun dışında arkadaşlar ikiden bir, ikiden bir tekrar yapın beşinci kupon, yani ikisini birleştirerek aynı şekilde de ikili olarak iki bir skor, iki bir skor olarak da arkadaşlar bir kupon yapın. İster az oynayın, ister çok oynayın. Şu anda mesela çok ciddi biliyorsunuz ki oran veriyor. E, iki tanesi birlikte. E, bunu da bölerek e, işte eğer bölerek yaparsanız iki tanesini zaten e, ne kadar kazanç veriyor? Mesela ikiden bir, iki tane ikiden bir toplamda iki milyon altı yüz kırk üç bin lira veriyor. Mesela beş bin T L'ye oynandığında tavsiye miktarı olarak da arkadaşlar tavsiye miktarı da bin T L diyorum. İsteyen de daha fazla oynayabilir. Tabii ki risk arkadaşlar. Risk olmadan da kazanç sağlanmaz. Arada böyle e, olasılık dışında da tahminler vereceğim. Bilginiz olsun. Hani şunu da söylemek istiyorum. Ee, bazı maçlar mesela Fenerbahçe e, Fenerbahçe maçı mıydı dün? Hatırlayamadım. E, iki sıfır skor verdik. E, o karşılaşmada mesela e, çok nadirdi iki bir olması. Gelmiyor gelmiyor. Geldiği zaman arkadaşlar çok ciddi rakam kazanacağız. E, zaten skorun da amacı zaten bu. Küçük e, oranlarla zaten biliyorsunuz ki işimiz yok. Tamamen daha fazla kazanç sağlamak amaç. E, bunu da tekrardan söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki geçen sene de çok e, yüksek oranlı skorlar verip çok skorlarda bulduk biliyorsunuz ki. E, amaç da zaten yine bu olacak. Şimdi arkadaşlar bunların dışında biliyorsunuz ki üyelik kazanç sistemimiz var. E, bütün üyelikler değişti. Lütfen beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Yeni üyeliğimiz de başladı bugün. Onunla ilgili de bilgi vereceğim hemen. Şimdi arkadaşlar yeni üyelik olarak ekstra gol üyeliğimiz var. Ekstra gol üyeliğimiz zaten sizlere de onun paylaşımını yapıyorum. Haftalık üç bin T L tek maç veya arkadaşlar iki maç oluyor genelde. Ee, tek tercihin iki tane tercihi oluyor ya da iki maç olarak oluyor. Ekstra gol üyeliği haftalık üç bin T L. Onun dışında arkadaşlar en gözde üyeliğimiz süper üçlü üyeliğimiz. Şu anda sekizde yedi yaptık onda da. Bir kasa, bir kale, bir yüksek oranlı kuponda topluluk bölümünden bakabilirsiniz. Ondan da paylaşımları yapıyoruz. Ee, şu anda haftalık yedi bin beş yüz T L süper üçlü üyeliğimizde arkadaşlar. Şu anda en çok tercih edilen üyeliğimizden biri.
Bunun dışında arkadaşlar e, onun e, olası kombinasyon seviye bir üyeliğimiz var. Normal olasılık kombinasyon, bugün sizlere paylaştığım olasılık kombinasyonun seviye biri, yani yüksek oranlı olanı, o da otuz beş bin T L. Her üyeliğin zaten biliyorsunuz ki seviye biri var arkadaşlar. Süper üçlünün de, ekstra golün de, yani bütün üyeliklerin seviye biri var. Onun dışında arkadaşlar e, seviye iki bugün de sizlere paylaştığım, dün de kazanç sağladığımız, bir önceki günde kazanç sağladığımız olasılık kombinasyon seviye iki. O da arkadaşlar alt üst var yok sisteminden oluşuyor. Haftalık on beş bin T L. Onun dışında arkadaşlar çılgın oran var. yirmi T L ile yüz T L arası oynuyorsunuz. Çılgın oranı haftalık kırk bin T L. Onda zaten kazançlarını topluluk bölümünden paylaşıyoruz. Her vi-, videoda zaten bahsettiğim gibi sadece oynuyorsunuz, kapatıyorsunuz. Onun dışında hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz. Sadece o hafta kazandığınız önemli arkadaşlar. Onun dışında hiçbir şekilde siteye bile girmiyorsunuz. İşinize, gücünüze, gezmenize bakıyorsunuz. Ge-, ha-, Gece girdiğinizde de zaten biliyorsunuz ki gece on iki ile altı arası tahminler gönderiliyor. Aynı şekilde bakıyorsunuz, kazancı çekiyorsunuz. Tekrar yenisi gelen, yeni gelenler oynuyorsunuz. İşinize, gücünüze bakıyorsunuz. Bu şekilde düzen olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar yeni üyeliğimizde son üyelik olarak efsane beşli üyeliğimiz geldi. Yüksek oran, e, hepsi yüksek oran farklı seçimlerde oluşan kuponlardır. E, efsane beşli gerçekten efsane, e, yaratacak bir sistem arkadaşlar. Onun da fiyatını, başlangıç fiyatını on iki bin beş yüz T L'den açtım arkadaşlar. Aynı şekilde beş tane yüksek oranlı, tamamı beş tane yüksek oranlı kupondan oluşuyor. E, biliyorsunuz ki zaten yüksek oranları genelde yüksek çıkanlardan oluşan bir sistem. E, bunda da büyük rekor kıracağız. Bunu da göreceksiniz zaten. Yeni üyelik efsane beşli de arkadaşlar bugün başladı. O da on iki bin beş yüz T L. Şimdi arkadaşlar açıklama kısmında, e, genel olarak, e, Instagram ve Telegram, e, şeyi var, linki var. Aynı şekilde oradan arkadaşlar, e, bilgi alabilirsiniz. Nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? O an üye olacaksanız yazıyorsunuz, ödemenizi yapıyorsunuz, bilgilendirme, e, tahmininiz gönderiliyor. Ondan sonraki tahminler gece on iki ile altı arası, e, genel olarak, e, herkes aynı anda gönderim yapılıyor. Lütfen üyelik dışında rahatsız etmeyin arkadaşlar. İçimizi, işimizi ciddi yapıyoruz. Zaten kazançları görüyorsunuz. Bizim kazanç sistemimiz farklı sistem. Riske girmeden hayatınızda hiçbir şey yapamazsınız ve aynı şekilde her zaman söylediğim gibi, e, ne kadar da çalışsanız da bu rakamlara ulaşamazsınız. Birikim yapamazsınız. bir milyonunuz da olsa on iki milyon iddiada yapamazsınız. Bu rakamlara karşılık da zaten büyük kazançlarla biz burada her zaman Kazanç sağlıyoruz ve büyük kazanç sağlıyoruz. Zaten bize gelen ya hocam diyor yüz bin T L'm kaldı, işte bu kadar rakam yapmam lazım. İşte üç yüz bin liram kaldı, bu kadar rakam yapmam lazım. Aynı şekilde de arkadaşlar zaten büyük kazançlara, büyük rakamlara ulaşıyoruz. Her üyelikte de belirli sistemde büyük kazançlı istediğiniz rakama ulaşabileceğiniz bir sistemle var zaten. Biliyorsunuz ki arkadaşlar çeviri sistemimiz de var. Çeviri sistemimiz de başladı. Bugün de çeviri sistemimizin yine aynı şekilde ilk günü başarılı oldu. Şu anda beşinci çeviriyi yapıyoruz. İnşallah beşinci çeviride de aynı şekilde şu an dörtte dört yaptık. beşinci çeviride de aynı şekilde büyük kazanç sağlatacak. Ee, peki çeviri sistemi nedir arkadaşlar? Çeviri sistemi de yüz beş bin kasa, elli bin üyelik. Ee, kazanç olarak da limiti şu anda e, arttırdık arkadaşlar. Minimum en az kazanç bir milyon ile iki milyon arası arkadaşlar. yüz beş bin kasayla elli bin üyelik. Onun dışında e, seviye bir olarak da iki yüz on bin kasa arkadaşlar, yüz binde üyelikte aynı şekilde iki milyonla beş milyon arası kazanç sağlıyor. Zaten geçen seneden çeviri sistemini bilen vardır. Herkes biliyor zaten. Yeni gelenler için söylüyorum. Bu şekilde onun için de zaten büyük kazanç sağlamak isteyenler için de böyle çeviri sistemimiz var. Çeviri sistemi nedir? Çeviri sistemi de arkadaşlar çılgın oranın e, seviye bir e, çılgın oranın onun da bir üstü seviyesi var. Eski üyelere gönderdiğimiz o üyeliğin canlı sistemi. O sistem de zaten e, şu anda ona üyelik hiçbir şekilde açmıyorum. Açmam da zaten onu zaten devamlı bahsediyoruz. O sistemde özel bir sistem, sadece eski üyelere gönderiyoruz. Ee, onun dışında arkadaşlar her zaman söylüyorum, zaten önemli olan yüksek büyük kazanç, zaten bunu da burada sağlıyoruz. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi hayatınızda iyi şeyler yapın ki arkasından iyi şeyler gelsin. Herkese teşekkürler ve her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Sağlıcakla kalın.